Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Alexander Usyk ve Daniel Dubois WBA, WBO ve IBF ağır siklet ünvan karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. Biz bu karşılaşmayı yarın cumartesi günü izleyeceğiz. Karşılaşma Polonya'nın Wrocław kentinde sahnelenecek ve Türkiye'de bu maçı S Sport Plus yayınlıyor arkadaşlar. Onun da bilgisini hemen verelim. Tabii ki TNT Sport Box Office yine karşılaşmayı yayınlayacak isimler arasında. Amerika'daki hayranlar da ESPN Plus'tan bu karşılaşmayı canlı olarak izleyebilecekler. Önemli bir karşılaşma ama tabii ki daha önce de söylediğimiz gibi bu büyüklükteki önemli bir karşılaşma aslında hak ettiği şekilde sunulamıyor hayranlara. Tabii ki çekirdek boks kitlesi bu karşılaşmayla ilgili alarm halinde ama tabii ki bu çekirdek boks kitlesinin dışındaki kitleyi de bu karşılaşmaya çekmeleri gerekirdi. O nedenle tanıtımlar bana göre çok geçersiz. Evet, şimdi Tim Bradley'den çok enteresan açıklama var. Bildiğiniz gibi Bradley iki siklette de dünya şampiyonluğu bulunan eski bir şampiyon. Usyk ileri roundlarda dedi Dubois'u knockout edecek diye bir açıklamada bulundu. Usyk'ten gelen yoğun baskı ve ısı Dubois'un parçalanmasına neden olacak diye bu şekilde bir açıklamada bulundu. Yine Haymaker David Haye'den çok enteresan açıklamalar geldi. Ben paylaşımı yaparken de özellikle parantez içerisinde dedim ki, özellikle de dedim mücadele sporu yapan genç arkadaşlarımızın David Haye'in yapmış olduğu açıklamaları iyi okuyup analiz etmeleri gerekir. Çünkü bir sporcuyu motive etmek, bir sporcuya o mental desteği sağlayacak çok güzel açıklamalardı bu açıklamalar değerli arkadaşlar. Tabii haberin detayına geçmeden önce dedim ya, şimdi çok fazla haber var. Bende de vakit sorunu var. Şimdi Carl Froch az önce gelirken dikkatimi çekti. Bazı açıklamalarda bulundu biliyorsunuz İngiliz eski şampiyon Carl Froch. O da yapmış olduğu açıklamada yani bu dedi bir bilgisayar oyunu olsaydı ve bütün doneleri, bilgileri o bilgisayara yükleseydiniz o bilgisayar dedi 100 üzerinden 100 her seferinde Alexander Usyk'i galip çıkartacaktır dedi. Biz Usyk'in kim olduğunu biliyoruz. Anthony Joshua gibi bir adamı dedi iki sefer tek taraflı mağlup ederek onun kemerlerini aldı. Cruiserweight'te Tony Bellew'yu dümdüz etti dedi. Dümdüz etti diye net bu şekilde konuştu arkadaşlar. Ama tabii ki dedi o Cruiserweight'teydi ve şimdi dedi ağır siklette. Dolayısıyla Alexander Usyk dedi bu adam yenilmeyi hiç bilmiyor. Bu adam gerçekten dedi yenilmez bir adam diye açıklamalarda bulundu Carl Froch değerli arkadaşlar. Tabii şimdi yine haberin dedik detaylarına geçmeden önce yine enteresan açıklamalar var. Çünkü Alexander Usyk'in arkadaşlar şurada da bakalım, ben eklemiştim onun videosunu. İşte bu kişi James Ali Bashir. Bu kişi Alexander Usyk'i Cruiserweight'te en üst tepelere taşıyan antrenör arkadaşlar. Bu ekranda gördüğümüz adam. Ve burada bazı açıklamalarda bulundu. Amerika'dan geldi. Ve aynı zamanda bu kişi, biraz onunla ilgili de bilgi vereyim aklıma gelmişken. Kronk Gym var biliyorsunuz, efsane. Emanuel Stewart'ın en yakın adamlarından birisi. Birlikte çalıştılar Kronk Gym'de. Ve tabii James Ali Bashir, Lennox Lewis, Shannon the Cannon Briggs, Riddick Bowe gibi çok önemli isimleri çalıştırdı. Bunlar sadece şu anda aklıma gelenler. Dolayısıyla Usyk maçı öncesi Daniel Dubois'un kampına getirdiler bu adamı. Çünkü Don Charles şu anda Daniel Dubois'un antrenörü. Hemen kısaca ne söyledi bu adam? Yani dedi ki şu anda dedi Daniel Dubois'un gençliği var ve dedi çok güçlü yumrukları var diye açıklamada bulundu. Alexander Usyk'i zaten dedi uyutmadan bu adamı dedi geçmeniz mümkün değil diye bu şekilde açıklamalarda bulundu James Ali Bashir. Tabii bu arada hemen şunu da bir saptama yapmak istiyorum ben. Dedim ya şimdi çenem de düştü. Biraz da heyecanlıyım aslında. Şimdi bu adam geçtiğimiz yıl Joshua karşılaşmaları olmadan önce de bunun çok uzun açıklamaları vardı. Tabii ben onunla ilgili haber yapmadım. O aslında çok önemliydi orada yapmış olduğu açıklamalar. Bu adam aslında Joshua karşılaşması öncesi Alexander Usyk dedi Joshua'yı geçer diye açıklamalarda bulunmuştu. Ve ben dedi bu adamı çalıştırırken ben bu adamın o zamanlar ağır siklete geçip ağır siklette de dünya şampiyonu olacağını söylemiştim. Bana o zamanlar çok güldüler dedi. Yani tabii ki dedi yani biz böyle dedi hani sürekli ekranların önünde hani böyle popüler isimler olmadığımız için dedi. Bir de dedi benim dövüşçüm olduğu için dedi Alexander Usyk. Hani bana dedi ya işte gidiyorsun kendi dövüşçünün kıçını yalamayı bırak artık. Nereden bu adam ağır siklete çıkacak da şampiyon olacak gibi. Beni dedi çok eleştirmişlerdi. Ama dedi Alexander Usyk Anthony Joshua'yı geçer diye bir ifadede bulunmuştu. Ve bir şey daha söyledi Bashir. Alexander Usyk seviyesinde olabilmeniz için dedi cehennemi baştan sona geçmeniz gerekir dedi. Bu adamda 335 artı 15 mağlubiyeti var. Ne yapıyor aşağı yukarı 350'nin üzerinde amatör bir kariyeri var dedi. Dolayısıyla dedi siz bu adamın seviyesinde olabilmeniz için cehennemi baştan sona geçmeniz gerekir diye açıklamada bulunmuştu. Tabii ki şimdi Daniel Dubois'un kampında ve yine de açıklamalarını ben dinledim. Böyle çok dikkatli. Zaten videoyu İngilizce bilen arkadaşlar videoyu izlerse görecektir. Çok dikkatli seçiyor kelimelerini. Daniel Dubois'un sadece dedi gençliği ve çok güçlü yumrukları var diye Açıklamada bulundu James Ali Beşir değerli arkadaşlar. Tabii şimdi biz hemen sözü çok fazla uzatmadan haberin detayına geçelim. Tim Bradley, Usyk ileri roundlarda Dubois'u knockout edecek dedi. İki siklette dünya şampiyonluğu bulunan Tim Bradley bu hafta sonu sahnelenecek Usyk ve Dubois WBA, WBO ve IBF ağır siklet dünya şampiyonluk maçında Usyk'in yoğun baskısı sonucu genç ve büyük Dubois'un knockout olacağını söyledi. Haberde de karşılaşma Bradley'in söylediği şekilde sonuçlanırsa WBA Regular Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Daniel Dynamite Dubois Kasım 2020'de tıpkı Joe Joyce'un ağır baskısı sonucu 10. roundda vazgeçtiği çatışmanın bir benzeri olacak dedi haberde. Joyce ve Dubois karşılaşması 3 yıl önceydi. O zamanlar Dubois 22 yaşındaydı ve 2016 olimpiyat gümüş madalyalı Joyce gibi iyi bir amatör kökene sahip bir adamla mücadele edebilmek için yeterli donanıma sahip değildi dedi haberde. Dubois şu anda 25 yaşında ancak genç ve iri kıyım Dubois, Usyk gibi müthiş bir amatör kökene sahip bir adamla mücadele edebilecek deneyime sahip değil. Bu nedenle Bradley'in söylediklerinin doğru çıkma ihtimali oldukça yüksek görünüyor dedi haberde. Dubois bu hafta sonu kaybederse kaybın sorumlusu olarak onun menajerliğini yapanları suçlayabiliriz. Yani Frank Warren, Queensberry, BT Sports. Çünkü Dubois'un Usyk, Fury ve Wilder gibi adamlarla karşılaşmadan önce en azından ilk 15'te bulunan rakiplerle karşılaştırılması gerekirdi. Dubois'un temsilcisi Frank Warren özellikle de Joyce yenilgisi sonrasında onu çok basit rakiplerle karşılaştırarak beslemeyi tercih ettiler. Bu rakipler de Bogdan Dinu, Jose Casimano, Trevor Bryan, Kevin Lerane isimleri oldu. Bu yukarıda adı geçen rakipler Dubois'un olası Derek Chisora, Agit Kabayel veya Jonathan Gardner gibi adamlarla karşılaşması öncesi ona bir faydası olabilirdi. Ama tabii ki bu seviyedeki rakipler için bu kolay rakiplerin Dubois'a pek bir faydasının olmayacağını söylüyor. Haberde ESPN'e açıklamalarda bulunan Brantley, Dubois yoğun baskı karşısında parçalanacak dedi. Dubois, Usyk'in uyguladığı yoğun baskısı ve sıcaklık altında parçalanmaya başlayacak Usyk için çok büyük bir knockout zaferi bekliyorum dedi Tim Brantley. Dubois'un Usyk karşısında parçalanıp dağılmaması zaten çok şaşırtıcı olurdu dedi haberde. Çünkü son maçında zaten çok berbat göründü. Adı dahi bilinmeyen Lerane tarafından 3 kez düşürülmüştü.
Tim Brantley, Usyk ileri roundlarda Dubois'u knockout edecek dedi. Brantley açıklamasının devamında bu maç aynı zamanda dünyanın bir numarası olarak adlandırılan ve saygı duyulan WBC Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Tyson Fury'nin kararlı ve son derece tehlikeli Usyk'le neden karşılaşmadığının da bir kanıtı olacaktır dedi. Tim Brantley gerçekten çok sert bir kontra yapmış burada Tyson Fury'ye. Eski Cruiserweight tartışmasız dünya şampiyonu ve güncel WBA, WBO ve IBF ağır siklet dünya şampiyonu Alexander Usyk bu hafta sonu knockout'la bir zafer kazanırsa bu durum Tyson Fury'yi kalıcı olarak korkutmaya yeterli olacaktır dedi haberde. Dünya genelindeki birçok boks hayranı Fury'nin Usyk'ten korktuğuna inanıyor. Buna kanıt olarak da Usyk'e teklif edilen ve kabul görmeyen 70-30 paylaşım oranı neden olarak gösteriliyor. TNT Sports Boxing'e açıklamalarda bulunan Haymaker David Haye de açıklamasında Usyk'in bahislerde favori görünmesi hakkında yaptığı açıklamada bahis şirketlerine baktığınızda aslında bir rakip var ama hiç şansının olmadığı görülüyor dedi haberde. Çünkü underdog pozisyonunda, şuraya bir saptama yapayım, unutmayayım şimdi aklıma geldi. Bu soruldu Daniel Dubois'a, dedi yani underdog pozisyondasın. Benim için dedi hiç önemli değil. Beni çok daha fazla dedi motive ediyor dedi bu durum. Hiç dedi problem değil diye açıklamalarda bulundu Daniel Dubois değerli arkadaşlar. Yine Haye açıklamasının devamında eğer ortaya kalbinizi ve inançlarınızı koyduğunuzda zaman zaman ağır siklette çok çılgın şeyler de olabiliyor dedi yapmış olduğu açıklamada. Bu tamamen Dubois'a kalmış bir durumdur. Dubois son dövüşlerinde yaptığı gibi yaparsa puanla veya ileri roundlarda knockout'la bu maçı kaybeder. Yani Kevin Lerena karşısına çıktığı gibi çıkarsa bu maçı kaybeder dedi David Haye. Bu bilinmeyen çok büyük bir sır değil dedi Haymaker David Haye. Yine haberde de bu ağır siklet boks karşılaşmasıdır. İsabet eden bir yumruk bütün planları alt üst edebilir dedi haberde. Bu açıklamalar sadece Dubois ile ilgili değil. Aynı şeyler Usyk için de geçerli olacak. Çünkü Usyk'in bu maçtaki performansı belirleyici unsur olacaktır. Genel anlamda ekranlara yansıyan görüntüleri gördüğümüzde Anthony Joshua karşısında iki kez tek taraflı zafer kazanan Usyk yine aynı şekilde formdaymış gibi görünüyor. Üstelik Usyk bu maçta kas kütlesini biraz daha arttırmış görünüyor. Bana ait buradan sonrası. Bu maçta Dubois'un herhangi bir sakatlanma dışında kazanabilmesi için hiçbir şansının olmadığı görülüyor değerli arkadaşlar.
Yine David Haye açıklamasının devamında eğer Dubois'un bugüne kadar en büyük maçı olarak kabul ettiğimiz Joe Joyce maçında olduğu gibi gelirse yine kaybeder dedi David Haye. Ama ben Dubois'un henüz hiç görmediğimiz bir versiyonla geleceğine inanıyorum. Sparring yaparken, yani boks idmanı yaparken onu izledim ve bugüne kadar ringlerde görmediğimiz değişiklikler gördüm. Dubois'u kapalı kapılar arkasında sparring yaparken gördükten sonra onu çok iyi yerlerde görüyorum dedi David Haye. Çünkü bugüne kadar ringde görmediğim şeyleri o an gördüm dedi açıklamasında. Tabii yine şimdi yazardan da çok enteresan bir kontra geldi David Haye'ye. David Haye Dubois'un kiminle sparring yaptığını da sözlerine ekleseydi maçı net analiz etmemizde bize çok faydalı olurdu dedi haberde. Çünkü sparring partnerleri kovulma korkusuyla Dubois'ya daha yumuşak davranmış da olabilirler. Asıl boksöre yardımcı olmak için getirilen sparring partnerleri boksörü yenerse genelde kovuluyorlar. Şuraya bir saptama daha yapayım. İşte Vladimir Klitschko Alexander Usyk'i kovdu. Çünkü Alexander Usyk o zamanlar cruiserweight'teydi. Klitschko ağır sikletteydi. Sparring yaptılar. Klitschko'ya öyle bir saldırdı ki çünkü arkadaşlar bu adam bir bal porsuğu. Bu adam bir bal porsuğu. Yani dolayısıyla bunu kovdu. Araları hala da limoni, onu da söyleyeyim. Ama Vitali ile değil. Vitali ile araları çok iyi. Ayrıca sparring partnerlerinin isimleri genellikle zaten gizli tutulur değerli arkadaşlar. Dubois bu hafta sonu Usyk'i üzebilecek mi? Bu soruldu David Haye'ye. David Haye kapalı kapılar arkasında gördüğüm sihrin bir kısmını ringe taşıyabilirse bunu başaracağına inanıyorum dedi. Işıklar açıldığı zaman kazanma şansının olduğunu biliyorum. Sadece şans değil, üstelik knockout'la muhteşem bir zafer kazanabilir dedi. Dediğim gibi bu tamamen Dubois'a kalmış bir durumdur. Onu round aralarında motive edecek herhangi bir kişi olabilir. Yani birisi olmalı dedi. Ona bağırarak onu motive edecek kişi. Bunu kalpten başarmak zorundasın. Bunu anlamalısın. Yaşam veya ölüm. Ateşin içerisinden geçmek zorunda olacaksın gibi motive edecek sözlere ihtiyaç olacaktır. Bir saptama daha yapayım. İşte Teddy Atlas. Arkadaşlar Teddy Atlas'ı gerçekten anlayan bir boksör. Hani aralarında lisan sorunu olmayıp da Teddy Atlas'ı net anlayan bir adamın gerçekten ejderhaya dönüşmesi lazım. Bu adamda da o var. Bakın ben bunu her zaman söylüyorum. Yani teknik olarak Daha öne, daha iyi isimler var ama mental olaraktan bir boksörü en iyi şekilde destekleyen isim Teddy Atlas'tır. Usyk Joshua rövanşı sonrası tam bir yıldır ringlerden uzakta bulunuyor. Bu ring pası eğer Usyk'i etkilerse bu durum elbette Dubois için avantaja dönüşebilir. Haye açıklamasının devamında ne olursa olsun içinden geçip gideceğim, geçip gitmek zorundayım. Ringde adeta sert kayalıklarda tırmanırcasına anlar yaşayabilirim. Usyk hareket ettiği anda ben de hareket etmeye, salınmaya, kombine yumruklar atmaya, başa ve vücuda kroşeler atmaya devam edeceğim diye düşünmeli. Usyk'in kollarına, kalçasına, kafa arkasına vurmalı, tutup vurmalı, ona hasar vermelidir dedi David Haye. Şuraya da bir saptama yapacağım. Bunu ne? Bakın arkadaşlar, bir şey daha söyleyeyim. Bunları konuşmuyor mu İngilizler? Şimdi burada konuştu. Bunu kampta da konuşuyorlar değil mi? Çünkü adamın bir planı yok. Adamın planı şu: saldırmak. Adamın planı dövüşmek. Dolayısıyla çok sert bir it dalaşı olacak. Tam Türkçesi bu, it dalaşı bir karşılaşma olacak. Kollarına vurması, yani tıpkı Canelo'nun rakiplerine vurduğu gibi kalçaya vurması, artık neresi denk gelirse kafa arkasına vurması, bunları bel altı vurmalar. Bakın bu karşılaşmada bana ait. Bu söylediklerim tamamen bana ait. Bu karşılaşmada biz bunları çok izleyeceğiz arkadaşlar. Tamamen bir it dalaşı, bir karşılaşma izleyeceğiz. Usyk eğer Dubois'u düşürürse bu durum Dubois için sonun başlangıcı olabilir. Çünkü Usyk geçen Aralık ayında Lerana'nın yaptığı hatayı yapmayacaktır. Çünkü arkadaşlar Lerena 3 kez düşürdü, sonunda kendi düştü ya. İşte tecrübe. Haye açıklamasında Usyk'i yavaşlatmak için onun bazı şeylerini kırpması gerekecek Daniel Dubois'un dedi. Eğer bunu yapamazsa, eğer ona harekat alanı yaratırsa Usyk ringde onun etrafında dans edecektir ve temposunu sizin pozisyonunuza ayarlayarak kontrolü ele alacaktır. Eğer Usyk'e hareket edebileceği alanı verirseniz, bırakın 12 roundu, bu adam 20 round yine dövüşür dedi Haymaker David Haye. Yine açıklamasının devamında Dubois da tıpkı Anthony Joshua gibi büyük bir saygı içinde onunla dövüşürse, sık sık her seferinde eldivenlerini birbirine dokundurup birbirlerini selamlarlarsa, tekli kısa direkler atıp en güçlü ve mükemmel yumruğunu vurma anını beklerse bu durum ona kabus olur. Bu şekilde 100 seferde ringe çıksa hepsini kaybeder dedi. Joshua bunu bekledi. İşte böyle sansasyonel bir knockout yapayım, onu bekleyeyim derken 12 round zaten bitti. Dolayısıyla sürekli yumruk atacak arkadaşlar. Yani sürekli hiç ara vermeden kombine yumruklar atacak Daniel Dubois. Bakalım buna Dubois'un yakıtı yetecek mi? Dubois'un motorlar buna yetecek mi? Bunları da bekleyip göreceğiz.
Şansınızın size güldüğü anı beklemeden sürekli yumruk atmalısınız dedi David Haye. Özellikle de bu sporu yapan arkadaşlara bunu bağıra çağıra anlatıyorum. En güçlü knockout edici yumruğunuzu atacak en mükemmel anı beklemeyin. Çünkü bu adam size böyle bir fırsatı asla vermez dedi David Haye. Üçlü ve dörtlü yumruk kombineleri atmalısınız. Yumruklar arasında onu çaresiz bırakmalısınız. Onun hiç göremediği yumruğu bulana kadar bu saldırıya devam etmelisiniz dedi Haye. Usyk'i geçebilmenin tek yolu budur. Ben Dubois'un bunları yapabilecek yeteneğinin olduğuna inanıyorum. Bu tamamen Dubois'un ne istediğine bağlı bir durum olacaktır. Ben İngiliz boks hayranlarının Dubois'un arkasında durmaları için yalvarıyorum dedi. Çok enteresan. Onu neşelendirmeliyiz. Ona sürekli iyi enerji göndermeliyiz. Bunlara çok ihtiyacı olacak. Bazen imkansız dediğiniz şeyler bir anda gerçek olabilir. İşte bu maçta onlardan biri dedi David Haye. Ne anladık şimdi biz bundan? Anlattı anlattı, bunu yapabilir, şunu yapabilir, onu yapabilir. Ha, bunları yapabilir mi? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani Carl Froch'un da dediği gibi 100 sefer bu maçı bilgisayara versen ne diyorlardı? Bir şey diyorlardı. Simülasyon yaratsanız, hani böyle bir karşılaşma yaratsanız, onun da dediği gibi 100 sefer yine Alexander Usyk bu karşılaşmada kazanan taraf olacaktır dedi açıklamalarında. Tabii arkadaşlar şimdi gerçekten müthiş bir karşılaşma izleyeceğiz. Biz demin de söylediğim gibi bokstan çok bir it dalaşı izleyeceğiz biz bu karşılaşmada. Bakalım Alexander Usyk büyük ve iri kıyım. Aslında çok da büyük değil değerli arkadaşlar. Hemen bir bakalım şeylere. Nedir? 1.96 Daniel Dubois. Alexander Usyk, evet, aralarında 5 santim fark var. Dolayısıyla çok da bir fark da değil aslında. Tabii bu arada yorumlarda şunu da gördüm. Daniel Dubois'un bu karşılaşmalarda ayağında yüksek ökçeli botlardan olduğu konuşuluyor. Hani sonuçta aralarında 5 santim var arkadaşlar. Açıklamalar şimdilik bu yönde. Dediğim gibi yani bu karşılaşma gerçekten çok müthiş bir karşılaşma olacak. David Haye'in son sözlerini duyduk. İşi gene kadere kısmete bağladı işin sonunda. Ben de böyle şeylere zaten hiç inanmam. Ha, burada şeyin açıklamaları vardı. Frank Warren'ın açıklamaları vardı. Frank Warren da açıklamaları en sonunda şeye getirdi. Dedi ki yani dedi burada dedi seyirci faktörü var dedi. Seyirci %95 oranında dedi Usyk lehine olacak dedi. O da bunları açıkladı. Yine şunu da söyledi ama ben dedi adamımın kazanacağına inanıyorum. Kazanmasa zaten burada olmazdık. Bu maçı da yapmazdık diye açıklamalarda bulundu Frank Warren. Arkadaşlar gelişmeler çok var. Bu gelişmeler oldukça ben de vakit buldukça bunları sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.